Duk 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 duk. I am galloping yeah, through the forest. Ormanda dört nala gidiyorum. I ride yeah, very fast. Çok hızlı at binerim. I ride yeah, the best. En iyi ben at binerim. Son of a donkey. Eşşoğlu eşek. How many times do I have to tell you not to bestride on the armrest? Şu koltuğun kolçağında at binme diye daha sana kaç defa söylemek zorundayım? Knockout. Kişinin zumsuğu yiyip bilincini kaybederek devrilmesi demektir. Boks maçlarında olduğu gibi arkadaşlar ama konu bu değil. Anlatayım. En iyi anlamındaki best ile ata, motora, bisiklete binmek anlamındaki ride birleşiyor. BESTRIDE. Bir şeyin üzerine ata biner gibi oturmak anlamını veriyor. I am beast riding on the armrest. Şu anda kolçağın üzerinde bestride durumda oturuyorum. I am beast riding on the bench. Bankın üzerinde ayaklarım iki yana sarkık şekilde oturuyorum. Bestride. Bu şekilde oturmayı ifade eder.